Dostlar, Hardware Plus'tan herkese bir kez daha merhabalar. Bugün enteresan bir arabayla karşı karşıyayız. Yani şöyle söyleyeyim, bu araç neredeyse üç dört gündür bende. Yolda bana bakmayan kimse kalmadı. Niye kalmadı? Abi Cupra çok yeni bir marka, bilinmiyor. Bir de onu geçtim, araba karizmatik. Yani arabanın o tasarım detayları yollarda gördüğümüz sıradanlaşan e, yapının tamamen dışına çıkan, aykırı olan bir tasarıma sahip. Bu nedenle Cupra, yani şöyle söyleyeyim, değişik karakteriyle ön plana çıktı. Mert, tekrar hoş geldin bu arada.
Evet abi. Hoş bulduk abi.
Ee, ne diyorsun? Ya Cupra özelinde, bu arabanın özelinde değil de Cupra markasını ne zaman duymaya başladın?
Hı hı. Hı hı.
Nasıl hayatına girdi? Biraz bunlardan anlat, bahseder misin?
Abi biz arkadaşlar arasında hani Ibiza Cupra diye bir araba var biliyorsun. Hani gençlerin gençlerin gözdesi biliyorsun.
Kesinlikle bilinmez mi yani? Beni büyüt, Leon'a çıkart. Leon Cupra benim.
Leon Cupra işte o biliyorsun.
Ha.
Onda iki sıfır T S I motor var. Onu da biliyorsun. Ee, ilk oralardan duymaya başladık. Sonra Seat e, bir performans markası olarak yeni bir marka çıkardı. Cupra diye.
Aynen öyle.
Ve çok da iyi yaptı. Bugün muhteşem bir araba var yanımızda.
Aynen öyle.
Yani düşüncelerim aslında birkaç eksiği var benim gözümde.
Ha.
Ama genel olarak çok güzel bir araba.
Yani şöyle söyleyeyim sana. E, Volkswagen grubu şöyle bir karar aldı. İşte Ibiza Cupra, Leon Cupra falan diye giden seriyi, ya babalar biz bunu ayıralım. Cupra diye bir tane performans markası yapalım. Performans markası derken de bütün arabaları performans değil. Mesela sen de biliyorsun bu arabanın bir beş,
T S I motoru var. Ha?
yani tamamen normal bildiğimiz Volkswagen grubunun her zaman karşımıza çıkan motor seçeneğiyle satılan, otomatik şanzımana satılan ve binek karakteri daha ön plana çıkan versiyonları da var.
Hı hı. Hı hı.
Yani Cupra markası tamam sportif karakterle öne çıkıyor ama bildik markalara da sahip. Peki e, Volkswagen grubunun aldığı karar sonrasında Cupra markası ortaya çıktı. Peki Seat markasının İspanyolları durdu mu? Yani bu arabayı kurcalamadan bıraktılar mı sence Cupra'yı?
Abi bırakmazlar ya. Yok abi yok, bırakmazlar.
Bırakmazlar değil mi? Yani İspanyollar şöyledir, hani hızlı, hareketli, böyle yaşamayı seven insanlardır. Cupra markasında da tabii ki bütün her şeyi Volkswagen grubuna bırakmadılar. Yani çok amiyane tabirle arabanın bir yerlerini onlar parmakladı. İyi ki de parmaklamışlar. O İspanyol boğası ve boğanın arenaya çıktığı an hissini Ben özellikle bu arabaya baktığım zaman elbette, hani tüm Cupra modellerinde değil, bu arabaya baktığım zaman net bir şekilde görüyorum. Sen ilk gördüğünde mesela benimle aynı hisse kapıldın mı?
Evet abi.
Bu ne falan oldun mu?
Abi zaten hani çok yeni bir araba değil. Yani bir, bir iki sene geçti üzerinden.
Hı hı.
Ama yani kesinlikle böyle dışarıdan baktığınız zaman çok ilgi çekici bir araba.
Ya kesinlikle aynı fikirdeyim. Ben de bu rengi gördüğüm zaman şöyle dokunma hissi uyanıyor. Tamam, Cupra markası böyle gelişti. Ve son dönemlerde çıkan haberler, dünya basınını takip ettiğim zaman çıkan haberler Volkswagen grubunun Cupra markasını daha da büyütmeye karar verdiği yönünde. Bu marka büyüyecek. Yani Cupra'yla daha çok karşılaşacağız. Gelelim arabaya. Mert, arabamız ne? Şu anda yanımda duran araba ne?
Abi Cupra Formentor. Bu yanımızdaki duran canavar iki sıfır T S I motorlu olan, e, üç yüz on beygir, dört yüz Newton metre torka sahip.
Ya, yani şöyle söyleyeyim sana.
E, ve dört çeker.
Arkamızda duran araba Formentor. Bu arabayı Türkiye'de kataloglara girip baktığınız zaman e, Cupra marka yönetimi şöyle tanımlıyor bize. Coupe S U V. Yani bu arabanın sınıfını bu olarak açıklıyorlar. Yani Coupe S U V diyorlar. Elbette bu araba hani S U V değil. Yani bu S U V ayrımını artık yapmaya başlamamız gerekiyor. Yani her araba S U V değil. Bu araba crossover. Hatta bazı yerlerde hatchback bile denilip geçiliyor. Bu araba crossover bir kupe. Ama çok yakış-, yakışıklı bir crossover kupe. Tasarım detaylarına falan hepsine birazdan bakacağız ama o bana bakışı yok mu arkadaşlar? Yani diyor ki Murat sen elli yaşındasın, Mert on sekiz yaşında ama bu arabayı aranızda paylaşamazsınız. Yani on sekiz yaşındaki genç elbette gözümün içine bakıyor şu anda. Ya bende kalmalı, elli yaşındaki adamla ne iş var diyor ama yani vermem, öyle söyleyeyim. Yani bin beş yüz otomobil test ettim ama böyle arabaları yakaladığım zaman Mert kusura bakma vermem.
Sıkıntı yok abi, yapacak bir şey yok.
Yok, dalga geçiyorum ve istediğin gibi rahat rahat kullan. Evet, şimdi biraz tasarım detaylarına bakalım isterseniz. Cupra Formentor V Z. Yani o V Z ekiyle tasarımda da bambaşka detaylar karşımıza çıkıyor. Yani şöyle söyleyeyim size, o burun tasarımının geliş hikayesi bile benim için başlı başına bir sanat eseri. Sanki böyle hani dünyanın en iyi estetik uzmanından çıkmış yepyeni bir burun tasarımı gibi. Ben çok sevdim. Yani şu kısımdan bakmayı özellikle böyle agresif, e, süper sport arabalarda vardır. Yani Aston Martin'de vardır mesela böyle bir burun çıkıntısı. Onları andırdı bana. Mert, sen ön tasarım ile ilgili neler demek istersin?
Abi burada, e, Ön ızgaramızda piyano bilek detaylarımız var. Yine burada devam ediyor. Burada bir ek var. Bu da piyano bilek çok şık durmuş. Burada bildiğimiz üzere Cupra'mızın logosu var.
Ya bu logo, logoyu tasarlayan abi kimse gidip hakikaten saygımı gösterip elini öpmek falan istiyorum.
Harika duruyor rengi. Çok şık duruyor abi gerçekten.
Çok şık ya, yani hani böyle zıt yaptım geçtim falan gibi değil.
Evet.
Gerçekten çok özenilmiş. Arabanın tasarım öğelerinden bir tanesi olmuş.
Çok güzel duruyor abi. Kesinlikle.
Mesela bu motor kaputunun ve burun tasarımıyla ilgili sen ne söylemek istersin? Yani şu hatlar özellikle ve buruna doğru inen çizgiler hakkında.
Hatlar, hatlar çok keskin abi. Bir spor arabaya gerçekten çok yakışmış. Onun haricinde burada görüyoruz hani sis farlarımız var. Sis farlarımız ve e, farımız L E D. E, viraj aydınlatmamız var bu farımızda.
Evet.
Yani genel olarak çok şık duruyor. Hani bir spor arabanın tamponu ya da bir ön yüzü nasıl olması gerekiyorsa öyle duruyor gerçekten. Çok heyecanlandırıyor insanı.
Ya işte bu hani on sekiz yaşındaki gençten bunları duymayı merak ediyorum. Ee, zaten mesela farlara baktığımız zaman da aslında hani geçmiş dönem markasına da bir gönderme yapılmış. Yani far tasarımı Seat markasıyla birebir kullanılmış ama o ledlerin farklılığı falan gibi detaylarla aydınlatma elemanları da son derece şık görünüyor.
Evet. Seat, evet belli.
Arabanın tasarımında yüzle arka tarafa doğru geçiş inanılmaz bütünleşmiş. Yani şunu söylemek isterim mesela, arka çamurluklar biraz şişkin. Yani onun birazcık daha böyle bir hatlı olmasını isterdim. Çünkü ben arabalara ön çaprazdan ve arka çaprazdan bakmayı çok severim. Biraz daha böyle sanki ellerimle bastırmak istedim onu. Yapacak bir şey yok. Kötü bir tasarım değil. Benim beklentim bu. Yani bir tasarım beklentisi olarak birazcık daha içeri alınmalarını isterdim. Mert, tasarımla ilgili en son ne söylemek istersin?
Evet abi. Abi dışarıdan bakıldığında araba çok agresif duruyor. Yani sert çizgileri olsun, işte, e, bu ön yüzün tasarımı olsun. Genel olarak tasarımı çok agresif olduğu için hani insan merak ediyor. Bu kaputun altında ne var? Yani bunun alameti farikası ne diye insan merak ediyor abi.
O zaman ne yapalım biliyor musun? Hadi gel açıp bakalım. Mert, yani aynı benim gibisin. Hani arabanın tasarımı bilmem nesi falan okey de bir ciğerini göreyim abi diyorsun.
E tabi abi.
Hani ciğeri kaç para ediyor?
Yani.
Hani <laughs> bakalım. Şaka tabii bunlar, aman ha. Söylesene ne var? Yani açtığımız anda benim gördüğüm bütün dalağına, böbreğine kadar ortada olan bir motor karşımızda şu anda.
Evet abi. Abi normalde galiba motor kapağı var da bunu sö- sökmüşler galiba.
Var var. Ya bu, bu marka yönetimi şeydir hani ya böyle tanıtanlar, bu arabayı anlatanlar böyle motorun bir ciğerini görsün diye yaptıkları bir şeydir.
Hı hı.
Çünkü burada bak yuvaları var.
Evet evet gördüm abi.
Aha.
Abi biliyorsun makinemiz G L U makine iki sıfır T S I. Ee, bu Golf R'la aynı motor. dört çeker.
Efendime söyleyeyim dört yüz Newton metre torku var. iki bin devirde veriyor bunu. Ee, gidişi biz birkaç biraz baktık.
Ha.
Çok güzel. Hani sesi mesi de harika. Hani insanı böyle şehvetlendiriyor. Diyor ki hani biraz daha bas bas gidelim diyor.
<laughs>
Onun haricinde yedi ileri D S G şanzıman var.
Aha.
Ee, dört çeker. Başka diyebileceğimiz bir şey yani
Ne, ne hızla çıkıyor mesela?
sıfır yüz abi dört nokta dokuz.
Aha.
Ee, son sürat de iki yüz elli demiş katalogda ama e, böyle sürat denemeleri yapmış insanlar YouTube'da falan. Yani iki yüz altmışı görüyor G P S'te.
Yani aynen öyle. Bu zaten şey, hani sınırlandırılmış, yani kesilmiş.
Evet, evet, evet.
Çünkü şey, e, kurallar var. Bu kurallara uyması gerekiyor. iki yüz elli ke-, kilometreyle sınırlandırıyorlar. Allah razı olsun. Yani <laughs> bazı araba markaları biliyorsunuz yüz seksen kilometreye sabitledi. Hani yukarı çıkmayacaklar artık. Ya tamam, hani çok hızlı bir geçiş oldu bence bu. Biraz bıraksaydık keşke yani.
Evet abi ya.
Yani iki yüz elliyi falan görünce minnettar oluyorum. Elbette bu arabayı alınca ilk araştıracağın şeylerden bir tanesi senin de olur herhalde.
Kesinlikle abi.
Ya bu hani kesici nasıl çıkıyor? Ee, üç yüz on beygirdi galiba, değil mi?
Evet abi üç yüz on beygir.
Ee, iki litre, dört silindir.
Evet iki litre. Evet.
Bu motor senin de söylediğin gibi Volkswagen grubunun en önemli ünitelerinden bir tanesi.
E tabii. Hı hı.
Zaten o bizde var hani iki litre motora vay be falan diye bakma.
E yani.
Çünkü vergi sisteminden dolayı biz biliyorsun bir nokta altı litre altındaki motorları kullanıyoruz.
Hı hı.
Genelde karşımıza hatta son dönemlerde dokuz yüz doksan sekiz C C bir litrelik makineler çıkıyor. Bu tamamen ülkenin vergilendirme sistemiyle alakalı.
Evet.
Yoksa Avrupa'daki gibi olsa vergilendirmeler ve arabanın detaylandırılmalı biz de çok rahat bir şekilde iki litreli göreceğiz.
Evet.
Ama tabii iki litre deyip geçmiyorum. Yani iki litre üç yüz on beygir ve ya emin olun bu arabanın içindeyken o üç yüz tane, üç yüz on tane beygir abi yanınıza geliyor.
on beygir.
Nasıl geliyor? Cupra modu var. O moda bir alıyor. O modan aldığında, Cupra modunu aldığında neler oluyor? Arabanın içinde otururken sürücü koltuğunda ya da yolcu koltuğunda ne hissettin mesela?
Ben genelde evet yolcu koltuğunda oturdum.
Sabah aldık.
Abi Cupra modunu aldığın zaman galiba ekran birazcık hareketleniyor.
Tabii.
Ee, bir de e, içeriden böyle sahte bir ses geliyor.
Aha.
Ama çok hoş yine yani insanın hoşuna gidiyor.
Aslında motorun sesini yansıtıyor yani. Yani onu biraz değiştiriyor.
Evet. Birazcık böyle egzoz böyle patırtamaya falan başlıyor. Onu zaten detayda çekeriz.
Ya, ya birazcık değil aslında, böyle bayağı pa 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 <laughs> yaptığını duydum.
Çok güzel.
Eyvah dedim. Yani ben elli yaşındayım. Hani böyle yakalanmayayım deyip hemen normal <laughs> konfort moduna alıverdim. Ee, Motor bu. Tamam.
Evet abi.
iki litrelik makineyle aslan gibi performansa sahip. Süspansiyonu nasıl arabanın?
Abi MacPherson bağımsız süspansiyonlarımız var.
Aha.
Ee, biliyorsun ama yani bu kadar güçlü bir motoru nasıl durduracağız? Orada işte İtalyanlar devreye girmiş.
Helal.
Ee, Brembo fren kaliperlerimiz var. Oraya bence biraz daha yakın çekim yapmak isteriz çünkü adamlar sanat eseri yapmış abi.
Değil mi?
İspanyollarla İtalyanların e, ortak bir ürünü var ve çok başarılı bir kombinasyon duruyor karşımızda. Dediğim, dediğimiz gibi MacPherson bağımsız süspansiyonlarımız var. E, Bridgestone Turanza lastiklerimiz var. Bunun ölçüsü iki yüz kırk beş kırk on dokuz. E, Murat abiyle biz yolda giderken ben bir şeyi fark ettim. Hani daha kalın bir yanak olsaydı evet daha konforlu olurdu ama tabii ki de bu biraz daha performans aracı olduğu için e, jantın yanağı daha küçük. Onun haricinde e, bu bronzla siyahın uyumunu da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten hani Cupra'nın renkleri de biraz öyle. E, bununla beraber çok uyumlu durmuş. Ve e, işin İtalyan kısmı. Burada dört pistonlu Brembo kaliperlerimiz var. Şimdi e, iç çekimde de bahsederiz duruşundan. Ve üç yüz seksen milimetrelik bir e, diskimiz var. E, Murat abiyle beraber sürerken dediğim gibi bundan bahsedeceğiz.
Ben mesela e, evin otoparkına park ettiğimde arabayı oturup onu seyrettim.
Tabii abi.
Az önce mesela çekimden önce e, sosyal medya hesaplarımdan paylaştım.
Hı hı.
Onu paylaştım mesela. Hani gerçekten çok başka görünüyor. O fren sistemi bana arabanın gittiği kadar durabileceğini de ispat ediyor.
Evet abi.
Ben bunları ölçtüm. Yani arkadaşlar bu arada bu ölçümlerin hepsini beraber de yapacağız. Yani beraber derken kamera çekimleri de yapacağız. Şimdi ilk etapta başlarken ben ölçüyorum, öyle geliyorum ama çok fazla geçmeden, yani tarih vermeyeyim de çok yakında Mert'le beraber arabaları ölçerken de izleyeceksiniz. Onun için bir ekipman bekliyorum. O ekipman geldiği anda arabanın iç mekanında arabayı kullanırken kaç metrede durduğu, dört yüz metreyi ne kadar zamanda aldığı, yüz kilometreye ne kadar da çıktığı, yüz otuza ve elbette ki bir pistteysek imkanımız varsa son hızını bile test edeceğiz. Çok güzel şeyler olacak.
Evet abi.
Onun için birkaç beklentim var. Onlar tamamlansın, öyle ekleyeceğim. Ee, süspansiyon sistemimiz bu. Motorumuz bu. Araba bal kaymak. Ne yapalım biliyor musunuz? Hadi biraz da kullanmaya başlayalım.
Mert, işte Cupra Formentor V Z'nin iç mekanındayız.
Evet.
Ne hissediyorsun? Bana önce şu koltuğa oturduğunda ne hissettiğini bir anlatsana.
Abi zaten koltuğa bakma, bakmadığımızı farz ediyorum. Direkt koltuğa oturduğumuzu farz ediyorum abi. İlk e, baktığımız zaman bizi kocaman bir ekran karşılıyor. E, buradaki üst e, döşemelerde bu kırmızı çizgileri, daha doğrusu kırmızı e, dikişleri görebiliyoruz.
Dikişleri.
Bu çok harika. E, onun haricinde çok güzel bir direksiyonumuz var. Çok sportif duruyor ama genel bildiğimiz V A G grubu direksiyonu.
Ha.
Onun haricinde göstergemiz var. Gösterge de çok şık duruyor. İlk gözüme çarpan şeyler bunlar.
Mesela gösterge var dedin. Göstergeleri böyle kurcalayabiliyor muyuz? Değişiyor mu? Bir şeyler oluyor mu?
Evet abi, göstergenin birkaç farklı seçeneği var. İstediğinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz onu.
Ya mis gibi özelliklerden bir tanesi o. Arabanın o ateşli karakterine göre de istediğin gibi değiştirebiliyorsun.
Hı hı.
Bir de bu arabanın şeyini çok sevdim mesela. Ambiyans aydınlatma ışıklarını yani.
Aydınlatması. Evet.
Çok güzel değil mi?
Harika abi.
Tam yerinde kullanmışlar. Bazı arabalarda böyle abartıyorlar hani.
Hı hı.
Her taraftan çıkıyor. Bunda böyle çizgi halinde aracın içini dolaşıyor ve seni rahatsız etmeden o kadar tatlı bir renk veriyor ki içeriye.
Evet. Hı hı.
Ve ruhuna göre yani hani o anki ruh karakterin neyse ona göre değiştirebiliyorsun.
Evet abi, ben şu araya şunu koyayım.
Hemen.
Ee, dörtlüleri yaktığımız zaman bak abi. Işıkları yanıp sönüyor. Ambiyans aydınlatmasının.
Oley. Bak şahanesin, bunu görmemiştim biliyor musun?
Evet abi. O benim çok dikkatimi çekti.
Aa, bunu görmemiştim. Efsane bir şeymiş.
Evet abi.
Çok güzelmiş. Ee, ekranı nasıl buldun? Yani günümüzün getirdiği teknolojide artık bu tip ekranlar var.
Evet abi.
Bu arabada da arabanın bir sürü ayarını da buradan yapabiliyorsun.
Hı hı.
Nasıl buldun mesela ekranı?
Abi ekranımız dediğimiz gibi yani orta orta bir panelde hani çok bir şey yapmamışlar.
Aha.
Bunun hepsini ekrana taşımışlar. Ee, çok fazla seçeneğimiz var. Çok oyuncaklı bir ekran. Onun haricinde burada e, işte Drive Profile'a geldiğimiz zaman işte beş beş tane farklı modu görebiliyoruz. Efendime söyleyeyim. İşte ambiyans aydınlatmamızı ayarlayabiliyoruz. İşte klimamız var. Koltuk ısıtmalarımız var. Buradan araba seçeneğine tıkladığımız zaman işte bunları görebiliyoruz.
Ha.
Onun haricinde Apple CarPlay de var.
Ha.
Yani çok fonksiyonlu bence, hani eksiği olmayan bir ekran. Koltuklarımız e, Sabelt tarafından üretilen e, Cup Bucket dediğimiz koltuk. Bucket seat'i zaten bilenler bilir, hani yarış koltuğu için denilir yani, böyle bucket hani seni böyle aşağıya alır, böyle vücudunun hepsi her yerini sarar.
Aha, aynen. Aha. Sarar.
Evet, yani asıl amacı odur. İşte Sabelt marka koltuklarımız.
Aha.
Abi benim ilgincime giden şey bu arada koltuklarımızda koltuk ısıtma da var.
E, elektrikli değil. Bana bu işte birkaç arkadaş arkadaşımıza sorduğumuz zaman dedi ki bucket seat'ler e, siz, hani ayarlı bile olmayabiliyor. Hani ayarlı olduğuna şükredin. Yani ben onu bilmiyordum ama bence yani artık teknoloji gelişti abi. Böyle bir koltuk koyuyorsan, e, böyle bu kadar teknolojiyi bir arabaya koyuyorsan yani elektrikli koltuğu da koyabilir diye düşünüyorum ama.
Yok yani yok. Bunu yani kap, hani en başında söylediğim bu bir kap arabası olarak düşün.
Aha.
Yani bununla bir çıkıp işte Cupra Cup'ta boy göstereceğini düşün. Yarış arabalarında öyle hani elektrikli koltuk olsun, ileri gitsin geri gelsin.
E, Yok tabii ki.
Dua et hareket ediyor.
Heh, onu diyorum şimdi.
Yani <laughs> hani dua et hareket ediyor.
Daha hareket ediyor.
Normalde etmez. Altta böyle sürgülü vidalar vardır.
Hı hı.
Vidalarla sürücünün boyuna göre ayarlanır.
Evet.
Ayrıca o elektrik motorunun falan getireceği ekstra yükten de, yoksa hani e, baktığın zaman bu araba çok rahat premium rakipleriyle de boy ölçüşebilecek bir araba olmadığı için yoktur yani bence.
Tabii ki. Hı hı. Bence de.
Benim fikrim bu. Ee, başka direksiyon hakkında bir şeyler söylemiştin.
Abi bir
Sevdim demiştin yani hani direksiyon tutmayı.
evet. Benim biraz böyle sürme imkanım oldu.
Ha
Bu zaten ilk bakışta anlıyorsunuz. Klasik bir V A G grubu. Hani yeni nesil V A G grubu direksiyonu.
ha
Ama e, buradaki deri hissiyatı, e, dikişleri e, farklı olduğunu hissettiriyor klasik bir V A G direksiyonunda.
ha.
Arkadaki kulakçıklarının hissiyatı çok güzel. Efendime söyleyeyim. Bunun üst, üst direksiyonun üstündeki tuşlardan da işte e, burayı, göstergeyi de işte radyoyu, madyoyu her yeri kontrol edebiliyorsunuz.
Her şeyi kontrol edebiliyorsun. Tabii. Tamam. Açılır tavan.
Açılır tavan. Açılır tavan hakkında e, şöyle panoramik denebilir.
Neredeyse.
Neredeyse panoramik bir sunroof var.
Yani tabii.
Ve buradaki dokunmatik sürgüyle yapıyorsunuz bunu.
Ha.
Yani göstereyim hemen. Buradan çekiyorsun.
Hop.
Böyle gidiyor. Yani bir tuş yok. Sürgüyle eline çekiyorsun böyle.
Temas yok. Ya arabalarda da neredeyse hani böyle bir düğmeye bastırayım falan ortadan kalkmaya başladı.
Evet. Hı hı.
Yani orta konsolda gördüğümüz ekranla da o da dokunmatik, bu da dokunmatik ve parmak hareketiyle yapıyor olmak bana böyle karizmatik güzel bir şey geldi.
Evet. Evet. Ben bana da, bana da, bana da.
İlginç bir detay olarak geldi. Arabanın ben eşya gözlerinin sayısını yeterli buldum. Görüş açıları konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamadım.
Evet.
Ya elimde ne varsa geldim arabanın içinde ona yer buldum.
Hı hı.
Kullanırken hem şehirde hem otoyolda hem kalabalık trafikte falan görüş açıları konusunda bir sıkıntı yaşamadım.
Evet.
Arkada mesela kalabalık yolculuklar da yaptık. Yani sportif bir araba ama arka taraftaki yaşam alanı da oldukça kaliteli.
Hı hı.
Diz mesafesi falan da rahatlıkla yetiyor. Aynı zamanda baş mesafesi konusunda da kabiliyetli olan arabalardan bir tanesi.
Çok başarılı. Evet.
Bunun yanında mesela sportif bir araba aile kullanımına uygun mu? Evet, her açıdan uygun. Genişliği yeterli. Bagajda galiba dört yüz litrenin üzerinde bir bagaj hacmi var.
Hı hı.
Kullanışlılığı da oldukça iyi. Elektrikli bagaj kapağıyla açılıyor.
Evet, evet abi.
Açıldığı anda yüklemelerin son derece kolay yapılacağı bir eşik de sunulmuş durumda.
Hı hı.
Yani otomobilin iç mekanında böyle aman aman çok rahatsız eden şeyler yok. Mesela senin de dikkatini çekti. Evet, bazı yerlerde çok sert plastik var.
Evet.
Niye var? Hani diyorsun yani neden var acaba bu falan diye.
Hı hı.
Bazı yerlerde gerçekten siyah sert plastik malzemeler var.
Mesela şurası abi.
Evet, orada birazcık daha hani en azından bacağımın sürekli temas ettiği bir yerde birazcık daha düzgün bir plastik bekliyordum.
Evet. Hı hı. Şuradaki deri ve dikiş kombinasyonunu burada da kullansaymış mesela.
Ah be. Ah, aynen öyle.
Çok daha şık olurmuş.
Olması gereken şeylerden bir tanesiymiş.
Evet.
Teknolojik olarak bütün beklentileri karşılıyor. Yani şerit asistanı, otomatik fren, aklınıza ne geliyorsa elektronik sürüş yardımcısı olarak bu araçta var ve son derece iyi çalışıyorlar. Şimdi Mert, birazcık bize performansından bahset.
Evet abi. Hı hı.
Bir baktın tadına, hani arabanın nasıl olduğuna az çok.
Evet abi, az çok.
Ne, ne hissettin?
Ben o sürdüğümüz yolda çok araba kullandım.
Aha.
Az buçuk onlarla mukayese ederek söylüyorum. Fren performansı çok iyi. Gittiği kadar duruyor. Ve bu kombinasyonlarla birleştiği zaman zaten bir arabanın iyi yol tutuşu olmaması ya da iyi gitmemesi ya da iyi durmaması gibi bir imkan zaten yok.
Aynen öyle.
Bu işleri çok iyi yapıyor. İyi yol tutuyor. İyi gidiyor. Ki launch control'de yani bahsederiz. İyi dönüyor.
Bahset bahset, bırakma.
Abi launch control çok fenaydı ya. Hani ben baktım öyle nasıl yapacağız falan filan diye. Bu arada E S C'yi tamamen kapatabiliyorsunuz.
Aha.
E S C'yi kapatıp frenle gaza aynı anda bastığınız zaman launch control devreye giriyor. Ya ben bir kalktım abi ciğerim sökülüyordu ya.
Yakıt tüketimi. Ne diyorsun?
Abi yakıt tüketimine e, yani ben çok uzun kullanmadım. Az çok sen daha iyi biliyorsun.
Tahmin et yani. Hani makineyi biliyorsun, arabayı biliyorsun.
Abi ben mesela yani çok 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 sakin kullanabilen bir insanım. Ya yakıt tüketimi harbiden çok zorlayabilen bir insanım.
Evet, süper.
Ben tahmin ediyorum ki böyle hani sekiz litre civarında ben çok sakin bir şekilde gidebilirim. Ama normal kullanımda on litre.
Şahane.
Çok üstüne çıkarsan on üç on dört diye gidiyor.
Şahane. Bunların hepsini test ettim.
Hı hı.
Senin dediğin gibi yani e, normal bir araba kullanıyormuş gibi ve dikkat ederek kullandığım zaman sekiz nokta üç litre falan sonucunu gördüm.
Hı hı.
Karma yol testine geçtim. on litre. Direkt tam on litre tüketim yaptım.
Hı hı.
Ya dedim ki biraz artık bir bakalım hani tadına, eğlenelim falan.
Evet abi.
on beş, on altı, ondan sonrası açık. Yani ondan sonrasının ucu tamamen açık. Ne yaptığınla alakalı. O sırada zaten tamam akaryakıt fiyatları şu anda çok pahalı ama helali hoş olsun diyorsun. Yani, yani tamam al, al diyorsun yani.
E, evet abi. Hak ediyor. Aslanı besleyen yemini düşünmüyor abi.
Bu kadar basit. elli yaşındaki Murat on üzerinden bu arabaya çok rahat bir şekilde dokuz puan veriyor.
Evet abi.
Sen?
Abi ben ben de dokuz ya. dokuz puan.
dokuz.
Evet. dokuz.
Yani, e, Cupra Formentor bizim testimizden on üzerinden dokuz puan olarak ayrıldı. Bunun şu önemi var arkadaşlar. on sekiz elli. Yani iki farklı görüş, iki farklı isimden dokuz puan aldı.
Hı hı.
Yani bizim söyleyeceklerimiz bu kadar.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.